Türkiye'nin yükselen değeri Didim'den, Gümüş Evler 5 Plus'tan tüm takipçilerimize merhabalar. Evet, artık sitemizde bayram etmeye hazırlanıyor. Baharın bütün renkleri Botanik Park zenginliğinde, evet, peyzajımıza ilk tır şu an geldi ve indiriyor arkadaşlar. İkinci tır yolda. Evet, limonlarınız bu yaz koparıp yenilecek kadar hazır. Evet. Hepinizin adına yiyorum. Şifa olsun. Nefis. Evet, aldığımız ağaçların hepsi 5 yaşın üzerinde meyve vermeye hazır. Evet, çok kısa süre sonra sizlerle paylaştığım videolarda da göreceksiniz. Yemyeşil yine diğer projelerimizden bir tık yukarıya, Gümüş Evler 5 Plus'a yakışır bir peyzajla, botanik park zenginliğinde bu yaz burada keyif yapmaya devam edeceğiz inşallah.